Kazakistan'ın başkenti Nur-Sultan'da 17. Avrasya Medya Forumu başladı. Forumun ilk gününde Uluslararası Türk Akademisi toplantısı düzenlendi. Türk dünyasının önde gelen medya temsilcilerinin katıldığı toplantıda Kazakistan Televizyon ve Radyo Kurumu Cengiz Aytmatov hakkında belgesel çekeceğini duyurdu.
Kazakistan'da geleneksel 17. Avrasya Medya Forumu başladı. 2 gün sürecek foruma çeşitli ülkelerden medya temsilcileri, uluslararası uzmanlar, politikacılar ve bilim insanları katılıyor. Forumun bu yılki içeriğini Afganistan'daki son durum, dünya ekonomisi, medya, çevre, eğitim konuları oluşturuyor. Forumun ilk gününde Uluslararası Türk Akademisi'nin girişimiyle Türk Dünyası Medyası Yeni Koşullarda İşbirliğinin Geliştirilmesi konulu toplantı düzenlendi. Toplantıya Azerbaycan, Türkiye, Kırgızistan, Türkmenistan, Macaristan ve Özbekistan'dan medya yöneticileri katıldı. Katılımcılar modern koşullardaki çalışma deneyimlerini Kazakistanlı meslektaşlarıyla paylaştı. Toplantıda ayrıca Türk dünyasının ortak bir medya alanı oluşturma sürecine ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu. Kazakistan Televizyon ve Radyo Kurumu Yönetim Kurulu Başkanı Layazzat Tanısbay, Kırgızistanlı meslektaşları ile birlikte Cengiz Aytmatov belgeseli çekeceklerini duyurdu.